Şimdi düğünüme hazırlanıyorum. Arkadaşımla. Arkadaşım bana yardımcı olacak.
Tamam.
Dress dediği gelinlik yani.
Ben sana yapayım.
<laughs> Ona dress demeyin gelin.
Bir tanesini seçeceksin sadece.
Tamam. Ee, pastayı seçtim.
Hangisi olsun? Pastayı seç.
Evet. Ben saten gelinlik seviyorum. Ay bu değil yani gelinlik. Ee, buketi seçiyorum. Aynen. Yani hiçbiri değil ya. Bu yüzük ne? Tek taşı nokta kadar. Hadi ayakkabı olsun. Saten gelinlik. Öf. Aynı şeyler çıktı. İstemiyorum bunları. Saten gelinlik istiyorum ya. Saten. Hah. Şu yüzüğü okeyliyorum artık. Herhalde belli ki yok ya.
Bence yüzük iyi.
Ay.
Ya
Neyse aynısı gelir şimdi. Tamam gelinlik de güzel. O da kalsın. Şunu bir daha yapacağım.
o çok çirkin. O ne?
Diğerleri daha kötüydü ama.
Kefen gibi.
Iy. İyi tamam hadi gelinlik de dönsün biraz daha. Madem evleniyoruz.
Bence ayakkabı da dön.
Gelinlik çok güzel çıktı. Ayakkabımı niye değiştirdim?
Ay çok çirkin.
Bu ne ayol? Hayır. Yüzüğü de hiç beğenmedim. Babaanne yüzüğü gibi.
Louis Vuitton.
Iy. Tek taşa bak.
Daha buz ben.
Nokta kadar. Bunu asla kabul edemem. Bunu da kabul etmem. Ay bu iş böyle uzar. Ne kadar zormuş evlenmek. Böyle mi oluyor gerçekten?
Evet.
Hadi ayakkabı, ayakkabı kalamaz ama. Topuğu çok azdı.
E sen evde kaldın, ne yapacağız?
Hayır, iptal. Bak ayakkabı güzel şu an.
Ay sen otuz altı yaşına geldin hala evlendin. Anne kaç yaşında evlendin?
Yüzük olmuyor.
yedi. Ay evde kaldı.
Sen yüzüğünü beğendin mi?
Yüzüğünü göster.
Bu yüzük güzel bence ya.